Evet hocam. Tamam. Hazır. Başlıyoruz.
Sayın Çevre ve Şehircilik İl Müdürüm, saygıdeğer protokol mensupları, değerli katılımcılar. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen beş Haziran Dünya Çevre Günü programı açılış ve çelenk sunma törenine hoş geldiniz. Açılış ve programı arz ediyorum. Çelenklerin anıta sunulması, saygı duruşu, İstiklal Marşı, kapanış. Çelenklerin anıta sunulması. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü çelengi. Büyükşehir Belediye Başkanlığı çelengi. Tekirdağ Çevre Eğitim ve Koruma Derneği çelengi. Sizleri yurdumuzun kurtarıcısı, Cumhuriyetimizin kurucusu, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Çelenk sunma törenimiz sona ermiştir. Arz ederim.